Dursun Başkanım, öncelikle hayırlı olsun. Sahanızda bugün Sefaköy Kartal'ı konuk edeceksiniz. İlk iç saha maçınız, ne düşünüyorsunuz?
Evet, yeni sezona büyük hedeflerle başladık. Amacımız bu sene de şampiyon olmak. Gerek gördüğünüz altyapılarda akademik lige girerek, A takımda da iyi bir takım kurarak hedeflerimize bu sene ulaşacağımıza inanıyorum. Ben yeni sezonun camiamıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ayrıca tüm spor kulüplerine de başarılar diliyorum.
Bu sene oldukça iddialı ve güçlü bir sponsorlukla geliyorsunuz. Ve devamı gelecek mi başkanım?
Evet, biz şimdi
Bu bala çıktıktan sonra hedef üst taraflar mı olur?
öncelikle biz sponsor anlaşması yapmadık. Bir vizyon ortaklığı yaptık. İlk etapta 3 yıllık. Bizim hedefimiz 3 yılda profesyonel lige 3. lige çıkartmaktı. Geçen sene maalesef bazı şanssızlıklar yaşadık ve çıkamadık. Ama bu sene Süper'den Bal'a çıkacağız, Bal'dan da 3. lige çıkacağız. Bizim hedefimiz üst ligler. O şekilde altyapıyı oluşturduk. Gerek A takım, gerek altyapılarda hedefimiz yükseklerde başarılı olmak, kalıcı olmak.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz. Çok sağ olasın.
Başarılar.